Başını ağrıtacağım da kusura bakma şimdi.
Yani adam öldürmüş, bir tane ölü var.
Pisliyor, affedersin.
Bütün gece onu arıyorlar. Adamın derdi hala o işte şark kurnazlığı dediğim kısım burada biraz daha yoğun bir şekilde var. Şark kurnazlığı ile birlikte şey yapmak.
Meftaya eziyet yani. Köylü taciz oluyor. Bizim asıl derdimiz o girişteki müşterimizi diyorum.
Ve yine o hiyerarşiyi görüyoruz. Yani savcının pozisyonu, diğer insanların pozisyonu, bir muhtarın, savcının, işte polisin, doktorun oturduğu bir masa var, bir de arka masa var.
İhtiyar hayatıyla da konuştuk kazayla. Oraya güzel bir morg yaptı. Projesi hazır. Ne yapalım? Morg yaptı. Morg. Asilhaneyle birlikte ama. Asilhanesi bir Projesini hazırladık. Her türlü dosyası tamam. Ödenek ihale çıkmadığı için bir türlü yola sokamadık.
O açıdan da o hiyerarşiyi Anadolu içerisindeki
Naci Bey, çok önemli bir komiser.
Bir de Kemal Bey, şimdi kamerada gördüğümüz büyüklükler de önemli mi?
Yani durumda
Şimdi biraz önceki sahne, sekansta mı artık denir?
Söyle.
Ortada muhtar var. Solda gene şeyi görüyoruz. Savcıyı görüyoruz. Ha, şu sahne mesela. Yani doktor mesela en küçük kele sahip. Sonra Yılmaz Erdoğan'ın keli var. Yani o daha büyük. Hani yani ekranda gördüğümüz şeyden bahsediyorum.
ama bu polis memurunu hiyerarşide aslında düşük bir yerde.
Evet ama niye burada daha büyük? Hani siz hep diyorsunuz ya ekranda kapladığı yer önemlidir karakterin. Hani onu düşündüm.
Çünkü muhtar önemli. Muhtarın evindesiniz ve muhtar konuşuyor ve muhtara odaklanmamızı istiyor yönetmen.
Ha evet, komiser polis memuru neden daha fazla komiserden?
Bu mu?
Evet.
Yani bununla
Doktor en az aslında muhabbete giren mesela. Oradan anlıyorum aslında.
yani bu sahnede, bu diyalog içerisinde kimler konuşuyor? Bir, muhtar. İki, Yılmaz Erdoğan aktif bir şekilde konuşuyor. Üç, savcı her ne kadar çok güçlü olsa da savcı ne yapıyor? Muhtarla hiç muhatap olmak istemiyor. Güç olabilir. Kim domine bu sahnede? Kim domine ediyor bu sahneyi? Gücü boş verin, ünvanları boş verin. Kim domine?
Muhtar ediyor vallahi.
Efendim?
Muhtar ediyor.
Muhtar ediyor. Kim kompozisyonun merkezinde?
Muhtar.
Muhtar. Muhtarın dışında kim çok konuşuyor? Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan.
Onun da başka bir kamera açısı var zaten.
Ha evet.
Savcı hiç olaya dahil olmak istemiyor. Çünkü savcıdan bir şey istemiyor. Savcı zaten gece burada bile olmak istemiyor.
Hmm.
O sabah Ankara'ya gidiyor.
Çok ilgisiz zaten savcı da.
Evet, ilgisiz olduğu için savcıyı merkeze koymuyor. Çünkü her ne kadar savcı önemli bir karakter ve buradaki en güçlü karakter olmasına rağmen Savcı kendi kara şeyiyle geriye çekiliyor. Net de değil mesela. Geniş bir alan derinliğiyle çekilmiş ama mesela muhtar çok net, savcı çok net değil. Bunlar zaten bütün dominasyon, bütün şey onun üzerinde.
Gömelim tabii gelmesine de. Şimdi tabii göçlenen köy yaşlı insanlar burada.
Hatta Yılmaz Erdoğan bile çok olayın içerisinde dahil değil.
Özellikle İstanbul'dan gelini kızı aldıklarında Almanya'da çok fazla vakit geçirmiş.
Ortalığı karıştırıyor, espri yapıyor.
Memur da o kadar da içinde gibi geliyor bana Kemal Bey.
Bir genç.
Hani bayağı görüyoruz onu biz gibi.
Görüyoruz ama hani şey yapıyoruz ama hani onun dışında çok da böyle bir şey yok.
Nasıl yapacaksın? Ne diyeceksin? Mecburen
Zaten genel olarak muhtarda kalmış.
bekleteceksin. Tabii adam gitmiş köyden.
O yüzden de öyle bir tercih var.
Var 10 yıl gelmemiş. Şimdi ana baba burada.
Asıl soruma sorayım.
Yaşlı insanlar
Bu çok önemli bu arada. Kesinlikle tesadüf değil. Savcının yüzünde dikkatinizi çeken bir şey var mı?
Lekeler.
Evet.
Lekeler.
Tamam. Neden olabilir?
Hiçbir fikrim yok.
Dertten, stresten.
Var mı fikri olan?
Kendi geçmişinde biraz kendi geçmişte sanki kirli değil miydi?
Yani şey olarak, sembolik olarak diyeyim.
Bir hani bir ara bir eşin şeyi ölümü muhabbeti vardı. Ve ben bunu maalesef kendim yorumlayamadım.
Evet.
Wikipedia yorumladı sağ olsun benim için. İngilizce Wikipedia şey diyordu. Sonunda o hikaye aslında adamın kendi eşinin hikayesi falan diye.
Evet. Zaten filmde de anlayabiliyoruz. Yani adam neredeyse ağlayacak. Bunu bize film söylemiyor ama.
Bunu direkt kabul etmiyor değil mi? Yani biz yorumluyoruz.
Efendim?
Tabii tabii.
Bunu direkt söylemiyor, biz yani yorumluyoruz değil mi?
Yok, tavırlarından anlıyoruz.
Yani
Evet, tavırlarından öyle bir yorum yapıyoruz. Ortada bırakıyor. Net bir şekilde söylemiyor. Yani o şunu yapıyor. 2 artı 2 diyor. 4'ü sen yazıyorsun. Yani ama 4 olduğu da biraz belli gibi. Ama başka bir şey var. Okey. Bir geçmişi var. Zaten mesele neydi? Bütün bu karakterlerin geçmişiyle alakalıydı ya. Bir sürü şekilde sembolize edebilirdi. Neden yüzünde leke var?
Karısını aldatmamış mıydı o? Karısını aldattığı için zaten kadın intihar ediyor.
Evet. Tamam ama mesela neden mesela faça yok da leke var? Veya ne bileyim neden kıyafetiyle bir şey?
Leke yani yüzündeki bir leke, geçmişindeki bir leke karısının intihar etmesine yol açan.
Tamam. Bunu bir kenarda not edelim. Bu soruyu bir daha soracağım.
kalmışlar. Biri ölecek de bunların köy aklına gelecek. Bu senin kaçıncı dönem?
Buraya geçiyorum şimdi ve asıl kritik. Elektrik neden kesiliyor? Bu arada elektriği kesen şey ne? Neden elektrik?
Rüzgar.
Rüzgar. Evet.
Ama gelir, merak etmeyin yani.
Peki neden elektrik kesiliyor? Sembolik olarak soruyorum tekrardan.
Yani sizin dediğiniz gibi gittikçe bir karanlığa gidiyor ve artık tamamen bir zifiri karanlığa gömülüyorlar. Herhalde bundan sonra sizin yine bahsettiğiniz gibi yavaş yavaş aydınlığa çıkacaklar. İlk zannedersem ben çok oldu izleyeli de bu plandan sonra evin kızı şeyle giriyor. Lambayla giriyor yanlış hatırlamıyorsam ve karakterlerin tek tek yüzlerini aydınlatıyor.
Evet.
Artık bir aydınlığa çıkışın başlangıcını simgeliyor sanki.
Evet. Çok güzel söylediniz. Karanlık var ve bu karakterler önlerini göremiyorlar şu an. Elektrik kesik. Evet. Normalde fiziksel olarak önlerini göremiyorlar ama bir noktada manevi olarak da önlerini göremiyorlar.
Peki Kemal Bey neydi burada?
Biraz
Hani deminki elma sorusu gibi hani neden elmayı o an koydu demiştim ya o sahneyi.
efendim?
Burada da mesela hangi sözcükten sonra hangi anlamlı bir yere girdik de elektrikler gitti?
Evet.
Yani hani neden şimdi şu an oldu?
Zaten çünkü bu muhtarın evine geldiklerinde bu karakterlerin hepsi aydınlanacak. Aydınlanmanın başlangıcı olacak. Her şeyden önce Fırat Tanış karakteri itiraf
İtiraf, evet.
edecek ve başka bir şey olacak. Şimdi bu arada muhtarın kızının bize nasıl sembolize edildiğini görelim. Karanlık, karanlığın içerisinde gaz lambasıyla bir melek geliyor. Bu arada bu melek kelimesini ben kullanmıyorum. Muhammed Uzuner şeye çıktıklarını, bahçeye çıktıklarında savcıya diyecek ki bu melek, bu böyle şerefsiz bir muhtarın nasıl böyle melek gibi bir kızı olabilir diyecek.
Bence mi?
Bu melek gibi olma durumu aslında bu sahneye özgü. Şimdi film çok doğal değil mi? Biraz önce muhtardan bahsettik. Ne kadar gerçek Anadolu'daki bir muhtar gibi. Film peki çok mu doğal? Birazdan hayalet görecek karakterimiz. Ve aslında bu sahnede bir meleğin odaya gelişiyle görüyoruz.
Evet.
Yüzü aydınlanıyor. Ve bir o karanlığa bir ışık gibi doğuyor. Ve o ışık gibi doğarken bütün karakterlere dokunacak. Yavaş yavaş hepsini bize şeyi gösterecek. Ve aslında şu an Muhammed Uzuner neyi düşünüyor sizce? Mesela oyunculuktan bahsettik. Şu an sallıyorum bu arada. Ama ben bu filmin yönetmeni olsam ve Muhammed Uzuner'e oyunculuk veriyor olsam şunu derim. Seni bırakan karının yüzünü görüyorsun şu an. Bunu bir kenara not düşelim. Ne kadar güzel bir şekilde bakıyor kadına. Sanki hayatının aşkıymış gibi bakıyor. Güzel bir kadına bakıyormuş gibi değil. Zaten böyle bir, nasıl desem, sanki o kıza sarkıyormuş gibi, tavlamaya çalışıyormuş gibi bakmıyor. Hayran hayran bakıyor. Ve sonraki plana geçelim. Bize yönetmen uzun uzun bu karakterleri çay verirken görecek. Şimdi bu kadın çok güzel ya. Bakalım savcı nasıl görecek?
Peki soru, savcı kimi gördü o kadının yüzünde?
O da mı karısını?
Karısını gördü. Peki Muhammed Uzuner'in eski sevgilisine baktığı gibi, eski karısına baktığı gibi bakmıyor. Neden?
Tövbe bismillah canlandı geldi hani gibi öyle hissettim.
<laughs> Olabilir.
Şey var, yani aslında karısına karşı mahcup. Çünkü onu aldatmış ve o da ona intikam yapmak için intihar etmiş. Ve Muhammed Uzuner'inki gibi bilmiyoruz bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam neden Muhammed Uzuner'in karısından ayrıldığını bilmiyoruz. Ama hala o sevginin devam ettiğiyle ilgili bir, en azından ben izlerken öyle bir hissiyatım var. Burada ise daha farklı bir şey var. Ve ne oluyor? Muhtarın kızı Cemile, bakın muhtarın kızı Cemile'nin odada kapladığı bir alan var ama gölgesi daha da büyük. Cemile'den bile daha büyük bir yer kaplıyor. Cemile şu an bütün odayı işte domine ediyor. Ve bütün bu insanların hayatlarına dokunuyor. Bu çocuğun bile. Kola istediğinde ne olmuştu? Muhtar ne dedi kola istediğinde bu çocuk?
Su verin. Ayran mı verin? Su verin dedi sanki.
Kola yok dedi.
Ayran.
Aynen.
Ayran verelim mi dedi. Gayet de böyle ev sahibi gibi söyledi bu arada. Peki bu kola nereden çıktı? Sizce bu bir hata mı? Yoksa gerçekten gerçeküstü bir sahne mi izliyoruz?
Hmm.
Aynı bir meleğin bu karakterlere dokunması gibi.
Dokunması gibi, evet.
Çünkü bu sahneden sonra film dönüşümü, bu sahneden sonra gün doğacak. Bu muhtarın evinden sonra ve şöyle mesela sabah olmayacak, böyle bir gün ağarmayacak, direkt gündüz olacak. Neredeyse böyle bir saat 9 gibi falan olacak.
Sanki bütün karakterlere arzu ettiği şeyleri veriyor gibi.
Bir şey soracağım.
Hani bütün karakterlere istediği böyle bir cin gibi aslında.
Evet.
Böyle lambadan çıkan bir cin gibi.
Evet, ben melek dedim çünkü Muhammed Doktor da o şekilde ama cin diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz. Ama gerçekten dokunan bir şey var ve başka bir durum daha var zaten doğaüstü olan. Bihter Hanım, geleceğim size. Fırat Tanış, bakın yani güzel bir kadın, yani dünyanın en güzel kadını bile olsa bu şekilde bakmazsınız. Çok da hayatınızda hiç karşılaşmadığınız bir şeyle karşılaşıyormuşsunuz bakışı var.
Sanki böyle kutsal bir şeye bakıyormuş gibi.
Evet.
Evet işte o yüzden.
Quasimodo'nun bana su verdisi gibi <laughs> bakıyor. Bana çay ver.
Ağladı ağlayacak yani böyle.
Zaten ağlamıyor mu?
Evet zaten evet.
Sonrasında ha, evet hemen ağlıyormuş.
Bence burada yani insan gibi davranıldığı için falan bir an öyle baktı, hissetti, ağladı gibi hissettim. Hani öncesinde
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ama yani çay
Onun için Quasimodo.
Orada bir aydınlanma yaşadı ya.
veriyor. Yani
Orada resmen mahkemesi yapıldı. Böyle bütün suçunu orada saniyesinde çekti ve bir şekilde cezasını buldu gibi bir şey yaşıyor adam sanki orada.
evet yani çünkü çay vermekle hani çay, evet çay vermek hoşuna gidebilir de yani ağlamaz herhalde o kadar da <laughs> aa bana çay verdin veya ben insan ki Cemile'nin ona yaptığı başka bir şey de yok. Bir noktada görevi aslında. Oradaki insanlara çay dağıtan bir kız mı acaba? İşte bu daha böyle kutsal bir anlam yüklemiş gibi ben filmi izlediğimde hissediyorum. Ve zaten bu arada Nuri Bilge Ceylan dediğim gibi böyle doğal, gerçekçi hikayeler ortaya şey yaptı da Nuri Bilge Ceylan filmlerinde her zaman hayaletler vardır. Üç Maymun'da ailenin ölen çocuğunun hayaletini görür o genç delikanlı.
Ay, çocuk kolu.
Doğru.
Ahlat Ağacı'nı hatırlayın. Doğu Demirkol bir şeyin içerisinde saklanır, rüya görür. Kabus şeklinde.
Babasının ölümünü görür.
Evet,
Hı hı.
Asıldığını.
babasının ölümünü görür. Yine aynı şekilde.
Karıncalar.
Karıncalar, yani o çocuğun içer bebeğin. Yani aslında hayaletler çok Nuri Bilge Ceylan sinemasında önemli bir yer kaplar. Ne kadar doğal bir hikaye anlatıcısı olsa da burada da işte bu hayaleti görür ve Fırat Tanış onunla yüzleşir.
Bir şey sorabilir miyim burada? Burada bir kola reklamı mı var?
Yani yapmışlar ama şey olarak değil herhalde. Hatta şöyle, bunu düşünmedim ama kola olmasını
Yani ben para alıp almadıklarını merak ediyorum kolada.
almamışlardır da şey var. Kola olmasının bile muhtemelen bir sebebi vardır. Çok düşünmedim.
Anadolu ya.
Anadolu ya.
Kola, Coca-Cola demek Anadolu demek ya.
Kola Anadolu'dur ya. Alkol almayan Anadolu insanının yegane içeceğidir ya.
<laughs> Neden ki?
Aynen ya.
Aynen öyle.
Yani Coca-Cola Anadolu pazarını çıkarsanız Coca-Cola'dan çok büyük kar kaybederler ya.
İşte dediğim gibi hani oradaki kola seçimi bile şey değil.
Aa.
Lüks.
Tesadüf değil yani.
Kemal bir şey diyebilir miyim ayrıca?
Şimdi,
Bir şey dedim böyle kafamda böyle noktalar birleşti az önce. Bu Muhammed Uzuner miydi o doktorun adı?
evet, doktor.
O eski kız arkadaşını görüyor dedin ya ona bakınca.
Evet.
Bu adamın hani bir büyük acısının eski kız arkadaşını kaybetmek olduğunu anladım birden böyle aydınlanmayla. Çünkü şeyle konuşurken, savcıyla konuşurken oraya işte evli misin? Boşandım, 2 sene oluyor. Çocuğun var mı? Yok, istemedim diyor orada. Orada büyük ihtimalle ayrılmalarının nedeni çocuk istememesi olduğunu ama adamın hala kadını deli gibi sevdiğini ve içinde kaldığını, hayatında yaptığı hatanın bu olduğunu anladım şu anda. Ve sonradan hani filmin sonuna doğru resimlere bakıyor ya, mesela kız arkadaşının resmine bakıyor ve geçmişine düşünüyor ve orada daha fazla üzülüyor. Filmin en sonunda da adam çocuklara bakıyor oynayan.
Çok güzel söyledin. O çocuk meselesini işte konuşacağız.
Hadi be.
Yani sen çok güzel özetledin. Bunu biraz sonda girecektim. Ama burada şey olsun, konuşmuş olalım. Ama o çocuk olmama meselesini konuşacağız.